Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi gül tatlısı tarifim var. Bu tatlıyı eskiden çok yapardım. Uzun zamandır yapmıyordum. Hafif, çok lezzetli bir tatlı oluyor. Henüz bayram için tatlı yapmadıysanız hem sunumuyla hem de lezzetiyle bu harika tatlıyı öneririm. Buyurun tarifimize geçelim. Öncelikle şerbetini hazırlıyorum. Şerbeti için tencereye iki buçuk su bardağı şeker, üç su bardağı da su alıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Orta ateşte şerbetimi kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra içine birkaç damla limon suyu ya da bir tane limon tuzu atın. Bu tatlının şerbeti baklava şerbeti gibi biraz koyu kıvamlı olacak. Kaynadıktan sonra sekiz on dakika kaynatalım. Şerbet kaynarken tatlının hamurunu hazırlıyorum. Karıştırma kabına bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı sıvı yağ aldım. Çırpma teliyle sıvı yağ ve yoğurdu iyice çırpıyorum. Sıvı yağ ve yoğurdu iyice çırptıktan sonra diğer malzemeleri ekliyorum. yüz yirmi gram margarin. Yarım paketten biraz az oluyor. bir su bardağı irmik ekliyorum. bir buçuk paket kabartma tozu. iki paket vanilya ekliyorum. Bu arada margarin oda sıcaklığındaydı. Unu eklemeden önce elimle yoğurarak margarini iyice yumuşatıyorum. Yavaş yavaş unu ekleyerek tatlımın hamurunu yoğurmaya başladım. Tarife göre un miktarı alabildiğince, yani hamur kurabiye kıvamına gelinceye kadar unu ekleyeceğiz. Yine de ben sizin için su bardağıyla un miktarını ölçmeye çalıştım. Bir su bardağı unu ekledim. Şimdi ikinci su bardağımı ekliyorum. iki yüz milimlik klasik su bardağıyla yaklaşık dört su bardağı un kullandım. Un miktarı bir iki yemek kaşığı unun kalitesine göre değişebilir. Hamuru kulak memesi kıvamına gelinceye kadar yoğurun. Dördüncü su bardağı unu da yavaş yavaş ekliyorum. Artık hamur toparlandı sayılır. Hamuru elinize aldığınızda avucunuzda böyle toparlanıyorsa artık yeterlidir.
Şerbet de on dakikadır kısık ateşte kaynıyor. Kaşıkla aldığınızda böyle hafif sünüyorsa artık yeterlidir. Şerbeti ocaktan alıyorum. Tatlım pişene kadar şerbetim de ılıyacak. Tatlının hamurunu da on dakika dinlendirdikten sonra şeklini vermeye başladım. Hamuru ikiye ayırdım. Önce ilk parçayı merdane ile açacağım. Hamurun altını ve üstüne biraz un serpiyorum. Kalın bir oklava ya da merdane kullanabilirsiniz. Hamuru yaklaşık üç milim kalınlığında açıyorum. Tatlının hamurunu açtıktan sonra klasik çay bardağıyla kesiyorum. Kalıbınız varsa kalıpla da kesebilirsiniz. Yapımı zor gibi görünse de aslında şeklini vermek de çok kolay. Hamurun her yerini bardakla kestikten sonra aralarında kalan parçaları alıyorum. Onları tekrar birleştirip açacağım. Tatlıma gül şeklini vermek için de kestiğim yuvarlak parçalardan beş tanesini bu şekilde üst üste koyuyorum. Parmaklarımla hafif bastırarak üst üste gelen kalın kısmı biraz incelttikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Bakın tatlım gül şeklini aldı. Yakından bir kere daha göstereyim. Kestiğim beş tane hamuru böyle yarım şekilde üst üste koyuyorum. Hafif üzerine bastırdıktan sonra rulo gibi sarıyorum. Eğer uç kısımları ayrılırsa elinizle bastırarak yapıştırabilirsiniz. Ortadan ikiye kesiyorum. Bir seferde iki tane gül tatlısı yapmış olduk.
Bayramlarda, davetlerde misafirlerinize yapabileceğiniz hem sunumuyla hem de lezzetiyle harika bir tatlı tarifi. Üstelik çok da bereketli oluyor.
Yaptığım gül tatlılarımı tepsiye diziyorum. Yağlı bir hamur olduğu için tepsiyi yağlamaya gerek yok. İsterseniz tepsiye yağlı kağıt serebilirsiniz. İkinci hamurumu da hazırlayıp aynı şekilde gül tatlılarımı yaptım. Tam bir tepsi gül tatlısı çıktı.
Tatlılarımın ortasına birer tane fındık koyuyorum. Fıstık ya da badem de koyabilirsiniz. Bu arada fırını da yüz seksen dereceye ayarladım. İyice ısındıktan sonra tatlımı fırına vereceğim. Fırınım yüz seksen derecede iyice ısındı. Fansız alt üst ayarda tatlılarımın altı üstü kızarana kadar pişireceğim. Gül tatlılarımı iyice kızarana kadar pişirdim. Artık şerbetleyeceğim. beş dakika ilk sıcaklıkları çıktıktan sonra dört beş tanesini ılık şerbetin içine atıyorum. Üzerine bastırarak her tarafını şerbete buladıktan sonra başka bir tepsiye alıyorum. Tatlıları sıcak sıcak şerbetin içine atıp çıkartıyorum. Sıcakken attığınızda şerbeti daha iyi çekecektir içine. Soğutursanız tam çekmez. Kanalımda değişik pratik tatlı tarifleri ve yine pratik baklava tariflerim var. Videomun sonunda ekran görüntüsü yapacağım. Üzerlerine tıklayarak bakabilirsiniz. Şerbete buladığım tatlıları borcama aldım. yedi sekiz tanesini de başka bir tepsiye aldım. Kalan şerbeti de tatlıların üzerine döküyorum. En az beş altı saat tatlılar şerbetini çektikten sonra servis edebilirsiniz. Ben çok fazla bekleyemedim. iki saat sonra hemen size göstermek istedim. Şöyle iki tanesini servis tabağına alalım. Şöyle bir tanesini çatalla kesiyorum. Daha tam şerbetini içine çekmese de, e, yine de çok güzel. İçini yakından da göstereyim. Hafif, sunumuyla lezzetiyle harika bu tatlı tarifini umarım beğenmişsinizdir. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalıma abone değilseniz destek verip abone olursanız sevinirim. Yeni tariflerde, yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.